Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem karelerle yeniden sizlerleyim. Yakışıklı oyuncu Serkan Çayoğlu ve güzeller güzeli eşi Özge Gürel'den muhteşem karelerle karşınızdayım. Arkadaşlar, Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu e, birlikte görüntülendiler. İşte biz de o güzel görüntüleri sizlere sunuyoruz. Bildiğiniz gibi Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel e, oldukça başarılı oyuncular ve her ikisi de kariyerlerinin en zirvesindeler. Biz de e, Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel severler için her zaman yepyeni kareleri bir araya getirip sunuyoruz. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.